Başkanı on dört Mayıs için kararı imzaladı. Seçim tarihi belli oldu. Hayırlı olsun dediniz. Bugün bir tweet dağıttınız. Yaşanabilir bir Türkiye'nin artık vakti gelmişti, gelmiştir dediniz.
Evet.
Oradan başlayalım. Ne diyorsunuz? Hayırlı olsun.
Evet, yani bu bizim temel ilkemiz.
Seçim süreci belli oldu.
Yani üç aşama var burada. Birincisi yaşanabilir bir Türkiye'yi oluşturmak. Eğer biz onu oluşturursak yeniden güçlü bir Türkiye oluşur. O da oluşursa aslında yeni bir dünya doğar. Bu üçü de bizim elli milli görüş tarihi boyunca hiç değişmeyen ilkelerimiz, hedeflerimiz.
Milli görüş tarihinin hiç değişmeyen üç mottosu.
Ben tabii Tayyip Bey biraz e, endişelerden dolayı artık yirmi yıl oldu.
yirmi bir hatta, evet.
yirmi küsur yıl önce söylediklerini bir kenara atıyor, sil baştan yeniden başlıyor. yirmi yıl önce söylediklerine baktığınız zaman bugünkü Tayyip Erdoğan'la çelişiyor. Kimse iki dönemden başka bir partinin de başında bulunmamalı, Cumhurbaşkanı da olmamalı diyordu.
Ülkenin de
Şimdi yirmi yılın ötesinde yirmi beş yıla kadar yetki istiyor. Bu, bu muazzam bir çelişki.
Ya gerçekten e, e, önemli bir e, şeyi hatırlattınız. Yani AK Parti'nin kuruluş kodlarına, kuruluş referanslarına baktığımızda sizin dediğiniz gibi o zaman çok konuşuldu. İki dönemden daha fazla e, genel başkan bile olunmasına karşıydı.
Evet.
Ama bugün gelinen noktada adaylığı da e, siz çok gündeme almıyorsunuz. Muhalefet de bunu gündem etmek istemiyor ama işte hukuken de bir tartışmadan bahsediliyor.
Ama bu bir gerçek. Bu bir gerçek. Onun için şaşırdı diyorum. Mesela on dört Mayıs'ı seçti. Ya on dört Mayıs kurulu düzene karşı bir baş kaldırının başarılı olduğu seçimdir.
Evet.
yirmi bir yıldır iktidarda bulunan bir parti kendi kurduğu düzene karşı bir hamle yapacağım diyor.
Yeter söz milletin.
Geldi yeter söz milletin. Ya bunu o zaman iktidara karşı söyledi muhalefet. Şu anda da biz bunu söylüyoruz. Yeter. Söz milletin. Bu bizim sözümüz. Ama şaşkınlıkla bunu <laughs> Sayın Erdoğan söylüyor. Bu da beni endişeye sevk ediyor.
Ama